Biz emekliye ilişkin, çalışan kesimlere ilişkin, İstanbul'da hayatın pahalılığına ilişkin, yaşamın maliyetine ilişkin araştırmalar yapıyoruz. Yaşamın maliyetini gördüğümüzde asgari ücretin iki bin yirmi yılının Ocak ayında yaşam maliyeti üç nokta üç katı yaklaşık. Türkiye'de ortalama buralarda yaşam maliyetiyle asgari ücret dengesi kurulmuş üç kat civarı. Bunun iki bin yirmi bir yılının sonun itibariyle açılmaya başladığını, bugün itibariyle de dört buçuk katına geldiğini gördük. Yani yaşamın maliyeti asgari ücretin üç katınken dört buçuk katı olmuş. Yani bu yüzde elli bir yoksullaşma demek çalışan kesimler için. Asgari ücretin diğer ücretleri de belirleyen bir etkisi olduğunu düşünürsek herkeste yüzde elli bir yoksullaşma gelirinden geriye gitme durumu olmuş. Tabii bakıyorsunuz diğer taraftan büyüme rakamlarına, ülke her çeyrekte büyüyor. Bu iki yılın başında yüzde beş nokta dört, iki nokta dört, diğer çeyrekte iki nokta bir büyüdü. Bu büyüme rakamlarını gördüğünüzde iki bin yirmi dört yılının son çeyreği hariç yüzde ondan fazla ülke büyümüş vaziyette. Ülke büyüyor. Ülkenin büyümesi demek ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının ürettiği katma değerin artması demek. Peki bu büyüme değerlerinden neden toplumun tüm kesimleri faydalanmıyor? Birileri ülke büyürken, zenginleşirken, refahı artarken zenginleşiyor da neden toplumun çalışan kesimleri, ücretli kesimleri, asgari ücretle çalışanı, emeklisi, beyaz yakalısı kendini daha yoksul hissediyor? Bunun sebebi olsa olsa bu büyümeye ilişkin bütçenin, evimizde de böyle değil mi? Nereye harcadığımızla ilgilidir. Bu evde de paranızı har vurup harman savurursanız, yani çarçur ederseniz ya da israf ederseniz, gerçek ihtiyaçlarınızı evladınızı okutmak için harcamak yerine kumara harcıyorsanız, faize veriyorsanız bir yanlışlık yapıyorsunuz diye sizi birisi uyarır. Şimdi biz de baktık ülkenin bütçe tercihlerini nereye kullanıyoruz diye. Bu çalışana, emekliye, asgari ücretliye verilemeyen para nereye veriliyoru bulma ihtiyacından ortaya çıkmış bir rapor. Kıymetli Ozan Bingöl'le birlikte üstünde düşündüğümüz bir konuydu ve şunu gördük. Esasında ülke hane ölçeğinde yapıldığı gibi ülke ölçeğinde de büyük bir israf içerisinde. Bize tabii ki israfı engelleyecek tasarruf tedbirleri, genelgeleri kamuya yayınlanıyor. Deniliyor ki işte personel servislerini kaldırın, makam aracı, araç kiralamaları eksiltin falan. Bunlar yapılmasın demiyorum ama bunların yanında çok daha büyük üç tane kalem olduğunu gördük. Üç büyük kalemin birincisi kamu özel işbirliği projeleri. Yani biz öyle kamu özel işbirliği projeleri yapmışız ki ne bunlar derseniz geçiş garantili yollar, havalimanları, hasta garantili hastaneler, hatta bu hastanelerde görüntüleme M R garantisi falan da var. Şehir hastaneleri. Dolayısıyla bunu yapanlar bu özel düzenlemeyle yapılıyor. Bunlar da yapılmasın demek anlamında bir tarif yapmıyorum. Bunlar da kamuyu, gelecek nesilleri, çocuklarımızı koruyan sözleşmeler yapma ihtiyacımız olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bu, mesela Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyorsunuz. Körfez'i geçip İstanbul'dan Bursa'ya gideceksiniz, İzmir'e gideceksiniz.
beş yüz elli lira para ödüyorsunuz. Yüksek bir para. Ama bu bir şey değil çünkü devlet sizin üstünüze yedi yüz elli lira daha veriyor. Yahut Avrasya Tüneli'ni geçiyorsunuz. Bir buçuk saniyede bir araç geçiyor. Ama geliri giderini denkleştirmiyor. Bir saniyede bir geçmesi lazım. Bundan daha yoğun bir tünel yapısı Türkiye'de yok. Demek ki biz bu sözleşmeleri kamuyu, gelecek kuşakları korumak üzere yapmaktan öte başka hassasiyetler gütmüşüz. Ya da şimdi belediyeleri silkeliyoruz, S G K borçlarını ödesinler diyoruz ama yeni İstanbul Havalimanı'nın kiracısından sanırım iki bin yirmi bir yılından, iki bin yirmi yılından bu yana kira almıyoruz, erteliyoruz. Ertelenen kira bedeline baktığınızda belediyelerden alacağınız toplam Türkiye'deki tüm belediyelerin S G K borcunun yarısı kadar. Ama orayı erteliyorsunuz, o bir özel şirket. Ama belediyeler ne yapıyor? Belediyeler sosyal yardım yapıyor. Birinin evine kömür götürüyor. Ötekisinin yeni doğmuş çocuğuna, bir başkasının emekliye pazar yardımının, diğerinin doğalgaz yardımının, hepsinin bir toplam bozulmuş gelir dağılımını dengelemek üzere bir sosyal politika yürüttüğünü, bir kamusal hizmet yaptığını görüyorsunuz. Onları kaynaklarından mahrum bıraktığınızda esasında halka gidecek bu hizmetleri de kesmiş oluyorsunuz. Çünkü bundan şu anda bu derinleşen yoksulluktan, gelir dağılımının bu şekilde bozulmasından en yoğun bir şekilde çalışan kesimler etkileniyor. Ya da asgari ücretle çalışanlar etkileniyor, yoksullar etkileniyor. Yani onlara destekleyen, onlara destek veren kesimlerin elini, kolunu, kanadını kurutuyorsunuz. Bir başka kalem faiz giderleri. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin olmadığı noktaya gelmiş bir faiz gideri ödemesi yapıyoruz. Böyle bir şey ilk defa Merkez Bankası zarar etmiş. Bizim Merkez Bankamız tarihinde hiç zarar etmemiş geçen yıla kadar. Merkez Bankası bir de üstüne vergi veriyor kar ettiği için. O vergiyle de ülkeye okul yapılıyor, hastane yapılıyor, köprü yapılıyor, tünel yapılıyor. Şimdi Merkez Bankası bırak bunları yapacak bir vergiyi vermeyi, kur korumalı mevduat uygulamasından dolayı zarar ettiği için o zararı kapatmak üzere bütçeden ödeme yapıyoruz.
Kamu borcu konusunda e, gayri safi milli hasılaya oranla diğer ülkelerle karşılaştırıldığım zaman e, Avrupa Birliği tanımlı yüzde anlamında oldukça düşük olduğu söyleniyor. Yüzde yirmi dokuzlar civarı. Fakat kamu borcunun yüzde yirmi dokuz verisinin tam olarak gerçeğini yansıtmadığını düşünüyorum ben. Burada özellikle önümüzdeki üç sene içerisinde ödenecek olan faiz miktarının yaklaşık olarak altı nokta dört trilyon olması ki iç borç stoğuna ait bu ve iç borç ana paranın dört nokta sekiz trilyonla karşılaştırdığı zaman neredeyse bir nokta üç katı kadar olması bu kamu borcunu çok ciddi anlamda artıran aslında bir faktör. Buradaki gerek faiz gerekse dövize bağlı olan kısmın önümüzdeki süreç içerisinde ortaya çıkabilecek risklerle daha da fazla artma riski bir tarafta dururken onun yanında kamu özel işbirliği projelerinden verilmiş olan garantiler dolayısıyla bütçeye ek yük bindiren miktar da gayri safi milli hasılanın binde dördü. Bu rakamı nereden çıkartıyoruz? Bu rakam I M F'nin iki bin yirmi dört Eylül ayında yayınlamış olduğu dördüncü gözden geçirme raporunda onuncu sayfada açık açık ilan edildi. Bunun getirmiş olduğu ek yük yıllık olarak beş nokta altı milyar dolar. Daha başka kamu borcuna ek olarak düşünülmesi gereken başka bir perspektif de var, başka bir nokta da var. O noktada şu, Varlık Fonu, Türkiye Varlık Fonu en son eğer internet sitesinden tıklama yaparsanız, bakarsanız otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye ait finansal tablolarını görebilirsiniz. iki bin yirmi üçe, iki bin yirmi dörde ait finansal tablolarının olmadığı bir yerde ne kadar borçluluğa sahip, orada da çok ciddi bir görünmezlik var. Bu konuyla ilgili iki bin yirmi ikiye referans alıp Türkiye'nin geçirmiş olduğu o süreç içerisindeki borç miktarı artışını Türk lirasından hesapladığınız zaman da benim yaptığım yaklaşık hesaplamalar altı trilyon T L'den daha az bir borcunun olmadığını gösteriyor. Yani kamu borcunun aslında gayri safi milli hasılaya göre yüzde yirmi dokuz değil, bunun çok çok daha ötesinde bir borç miktarı olduğunu söylemek mümkün bence.
Kur korumalı mevduat dedim. Üçüncü ve esas en büyük kalem bu. Biz yıllarca yapılmış dünyadaki ekonomi biliminin, iktisat teorisinin tersine bir şeye nas ekonomisi diye geçtik biliyorsunuz. Ve faizi sebep olarak tarif ettik ve faizin sonuç olduğunu görmezden geldik. Aksine, dünyanın bilimin aksine faizleri düşürdük. Bunun karşılığında da para, dolar, döviz fırladığı için bunu tutabilmek için kur korumalı mevduat diye bir şey icat ettik. Parası olan Türk parası karşılığında dövizin artış hızının da üstünde faiz aldı. Bununla zenginleşti birileri. Yani birileri kur korumalı mevduatla bankadaki parasının üstüne para katıp dövizin artışı kadar bir de üstüne faiz kadar para alıp zenginleşirken birileri kamu özel işbirliği projeleriyle hem sizden hem baktıkları hastadan hem yaptıkları görüntülemeden hem geçilen yoldan gelen yolcudan para alırken bu Merkez Bankası zarara kapatılmak üzere oraya para ödenirken bu bütçe emekliye, asgari ücretliye, memura, işçiye verilemez oldu. Dolayısıyla esasında bunlara verilebilecek kaynağın nerede olduğunu gördük. Bunlar milyar düzeyindeki açıklar, ciddi açıklar ve biz israfın esasında büyüğünün burada olduğunu gördük. Dolayısıyla tabii ki ülke e, kamu özel işbirliği projesi de yapsın. Bugünün parası yok diye bu işi yapmaktan imtina etmeyeceği örnekler var ise o köprüyü, o hastaneyi de yapsın. Ama mevcuttaki hastaneyi kapatmak niye? İhtiyaç olmayan yere yapmak niye? Acelesi yirmi sene sonra yapabileceğimiz köprüyü şu anda yapmak niye? Ya da bu anda yaptık, geçiş garantisini normalden fazla verip geçmediğimiz yol köprünün, tünelin parasını da vergi olarak toplanan gelirler üstünden bu insanların cebine ödemek niye? Bu paralar oralara ödenmek yerine birileri bunları yaptık diye havada attı. P R da yaptı. Bunun üstünden seçim de kazandı. Doğru. Ama bu paralar kimin cebinden çıktı? Sizin bizim cebimizden çıktı. Size bize verilmeyen maaş, Ücret, zam birilerine kur korumalı mevduat olarak verildi. Diğerlerine kamu özel işbirliğindeki geçiş garantisi olarak verildi. Bir başkasının oluşturduğu bütün bunların açıklarını kapatmak için faiz gideri olarak verildi. Yani neden biz bu emeklimiz on iki bin beş yüz lirayı on bin liradan zarla zorla on iki bin beş yüze geçip alıyor, daha fazlasını alamıyor diye baktığınızda kaynaklar burada. E, oysa emekliye ilişkin hesaplamayı bundan sekiz on sene önce değiştirdiler. Değişmeseydi bugün emekli maaşı yirmi beş bin lira olacak. Demek ki aşama aşama emeklinin cebinden çalınan para, asgari ücret diye verilmeyen, memura verilmekten imtina edilen para buralara verilmiş. Bunu ortaya koymaya çalıştım.